Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün Skywars oynayacağız arkadaşlar. Mert'i de aldım yanıma. Uzun süredir video gelmiyordu. Onun için kusura bakmayın. Önce introya, sonra videoya.
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel.
Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayız ve yanımda Mert var. Hoş geldin tekrardan Mert.
Hoş bulduk kanka. Arkadaşlar siz bunu bir part olarak görüyorsunuz ama biz şu an en az 20 part oynamışızdır beyler.
<laughs>
Hani bir emek için bir like atarsanız seviniriz bu arada.
Yani çok fazla şey oluyor arkadaşlar. Yani saçmalık oluyor, ölüyoruz. Düşüyoruz mesela yol yaparken falan. Neyse, geçelim o partlar, artık onlar geçmişte kaldı.
Aynen. Sen de güzel konumuzu ver arkadaşlar kanka.
Arkadaşlar şu anda yaklaşık 22 aboneyiz. Ve tam 50 abone olunca size 20 RC çekilişi yapacağım. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar hani güvensizlik muhabbeti yaparsanız canlı yayında yapacağımız için hiçbir sıkıntı olmayacaktır.
Aynen, hiçbir sıkıntı olmayacak.
Yani ben de olacağım canlı yayında, hiç merak etmeyin.
Direkt çekilişi yapacağız. Size atacağım direkt RC'nizi. Çıktığı gibi. Her direkt yollayacağım.
Evet arkadaşlar. O kadar basit.
Yollamıyor falan da demezsiniz.
Yani isterse %50 indirim olmasın arkadaşlar. Gene emeğimiz, sağlığımız yerinde yani.
Aynen. Yani eğer o zaman da indirim olursa o 20 RC'yi yükseltiriz. Haberiniz olsun.
Bir 30 derece yaparız değil mi kanka?
Yaparız kanki, yaparız.
Veya 35 yapar MVP çekilişi yaparız. Nasıl mantık?
Olur kanki, hiç sıkıntı olmaz.
Hani
Hallederiz.
5-10 derecede ben atarım kanka.
Hemen şunu alalım kanki. Gel şu adama gidelim.
Geliyorum ben, düştüm birazcık şeye.
Kanki canları 5 hepsinin.
Kur gibi bir yere düştüm de. Geldim. Tamam, bir tane yan sağ tarafta var. Ben de o sol taraftakini aldım kanka.
Sen onu al kanki, ben bu öldü.
Tamam, bu da öldü.
Kaçıyor ama bu ölemedi.
Ölemedi. Benimki çok benimki şey yaptı ya.
Katniss yedi kanki bu, tamam.
Niye girdi kanka, bu kaçtı güzel bir şekilde.
Bu öldü.
Yani.
Bu da öldü kanki, tamam.
Tamam güzel. Golden Apple atabilirim kanka. Attım.
4 tane var kanki, bende de var, sıkıntı değil. Ben sana atayım.
Tamam güzel.
Adam 52 blok. Hemen şu adasında kanki. İnşallah kanserlik yapıp aşağı atmaz.
28 oldu. Evet gördüm adamı. Ben gidiyorum.
Şu adama ok atıyorum ben, seni aşağı atamasın diye. Adam benden 3 tane ok yedi, haberin olsun. Dördüncüyle de öldü.
Oo çok güzel mesela. Helal olsun.
Kanki 50 blok, adam ortaya gelmiş. 2 kişi, gel istersen.
Geldim kanka, hemen arkandayım. Güzel. Setleri de yok. Bu parti büyük ihtimal çıktı arkadaşlar.
Evet sonunda. Tabi herhangi bir aksilik olup aşağı düşmezsek.
Tamam, bu beni yaktı ama ben de onu öldüreceğim şu an.
Bunun 4 kalbi var kanki, kaçıyor benden hala.
Benim bunun da 5 kalbi var kanka. Bu da kaçıyor.
Ben okluyorum.
Tamam ben bunu kestim.
Ben de bunu kestim kanki.
Evet. Güzel bir şekilde partımız çıktı.
Evet arkadaşlar, ilk part çıktı. Hemen ikinci parta geçiyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayız ve yanımda tekrardan Mert var. Hoş geldin Mert bu arada ikinci partta da.
Hoş bulduk kanka.
Kanki ben hemen ortaya yol çekemiyorum.
Blok alıyorum orayı.
Blok yok bende. Sen de chest'ten blok mu?
Bende var kanka blok. Gel.
Sen çek kanki istiyorsan, hemen gidelim. Evet kanki.
Bende blok yok ve sen beni buraya tıkadın bildiğin. Tamamdır, geldim. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz olacak. Kanala abone olmayı da unutmayın. Videoya da like atarsanız sevinirim. Belirli şartlar olur, şimdiden bunu söyleyeyim bu arada. Mert niye konuşmuyorsun?
Ne diyeyim mesela kanki?
Sen de bir şeyler de video böyle boş geçmesin. Sadece oyun oynamayalım.
Evet.
Kanki arkanda adam var. Şunu ben chest'i kıracağım diyordum.
Benim her zaman
Ben miyim kanki?
devam et.
Var mı kanki atabileceğim bir şey?
Tabii ki. Kanka verebileceğim şunlar var.
Güzel olur kanki. Şu ve şu, şu ve şu güzel oldu, tamamdır.
Bir tane ye battım oraya.
Geliyorum, peşindeyim.
Tamam. Evet, adamları bekleyelim çünkü her rushladığımızda düşüyoruz arkadaşlar.
Aynen. Kanki 30 blok var bir tane.
Bekleyelim bize yani.
Hemen şu kanki şunların arkasından gidelim ya. Boş geçmesin öyle, kapışalım. Biz normalde de full girdiğimiz için arkadaşlar hiç beklemiyoruz.
Tamam.
Skywars olsun her türlüsünde. Kanki şunu bir aşağı atarsak birini şuradan çok güzel olur. Bu öldü kanki, 8 kalbi var. Bu da öldü, 10 kalbi var. Uy, böyle bir şey yok. Hop. Kaçıyorlar kanki benden. Bu öldü kanki birisi. Ben diğerine gidiyorum.
Tamam ben full set oldum.
Neredesin kanki sen?
Bekle geliyorum ben.
Ya sakın sakın sakın. Hay öyle altıma sıçtım aşağı düşeceğim diye. Şunu bir keselim şöyle.
Güzel.
Şu yapılı bir yiyeyim.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Çekilişimizle alakalı da biz bir açıklama yaparız. O gün belli bir günde yani.
O gün bir gelsin kanki.
Hani 100 abone olduğumuz belki saat 12 olabilir, gece olabilir.
100 değil kanki, 50.
O yüzden hemen yapmaya biz zamanını belirtiriz. Siz merak etmeyin.
Aynen öyle. Bu arada 50 abone, Mert orada yanlış söyledi. Haberiniz olsun. 100 abonede de bir çekiliş yaparız ama. Adamı yo ok.
100 abone daha şey yapabiliriz arkadaşlar. Daha güzel.
100 abonede güzel şeyler yaparız. 100 abone bir olalım. Bir 50 olalım da 100 oluruz. Şu adamlara gidiyorum ama kanki. İnşallah beni aşağı atmazlar.
Abi git, ben de Ender Pearl'üm var. Ben sana verebilirim istersen Ender Pearl'ümü.
Gerek yok kanki. Sen adamlara atsana indir böyle.
Attım ben.
Ben de atladım kanki. Bu öldü kanki, helal. O da öldü.
Tamam güzel. 3 kişi kaldık. Hemen bu arkadaşımıza kesip videoyu bitirmek istiyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle. İnşallah ikimizi de aşağı atmaz geçen oyunki gibi. <laughs> Arkadaşlar bu arada yani çektiğimiz videolar çöp oldu.
İnşallah öyle.
Biraz moralimiz düşük, modumuz düşük bu oyunda. Part 2'de kusura bakmayın. Çok fazla çektik, çöp oldu çünkü.
Aynen arkadaşlar. Bayağı da çekemiyoruz video şu anda. Yani 20 part falan girmişliğimiz var böyle.
Kanki şunu da keselim bitsin. Bu da mı video çekiyor acaba? Osman Özcan YouTube diyor.
Yani çekiyorsa da kusura bakmasın, biz de çekiyoruz.
Olabilir kanka. Çünkü o adamı tanıyorum ben.
Yani şimdi bunu yapmasın ama ya. Halden anlayan bir adamdır bu. Bir aşağı atacak beni, bu ne ya?
Evet, düştü arkadaşlar, güzel.
Evet.
Güzel bir şekilde partimiz çıktı.
Evet.
Evet kanka, sözü sana bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar, bay bay.
Evet, görüşürüz.